Şimdi buraya yıldız ve ay çizeceğiz, tamam mı? Yardım etmek ister misin bana? Tut bakalım kalemi.
Bunu bu ablamın mıydı?
Dur. Sıkı tut kalemi, sıkı tut.
Yani bunu ne zaman boyamıştı?
Katılmadım. Tamam.
Çocukken mi?
Katılmadım aynen. Şimdi bakalım yaptım.
Ay.
Bilmiyorum. Bir dakika, bir dakika. Bakalım yapalım.
Bir tane değil.
Yusuf olmuş. Kesebilirsin onları şimdi. Kenarlarından dikkatlice, tamam mı?
Şimdi de keselim. Bakalım.
Ama yıldızın içindeki çizgilerden kesme, tamam mı Yusuf? Sadece dışındaki çizgilerden.
Hadi kesiyoruz. Hadi gel.
Kenarlarından mı?
Evet, herkesin kırmızı olmaya başladı mı?
Kesiyoruz.
Biraz daha yapalım.
Olmaya başladı.
Bunu bayrak yapacağız, tamam mı? Türk bayrağı.
Anne ne yapacağız?
Süper.
Tamam mı oğlum?
Maviyle kırmızıyı karıştıracak mıyız?
Biraz
Kırmızıyla ne yapacağız?
Biraz daha.
Böyle bir şekil elde ediyorum.
Bekle, bekle.
Anne.
Bekle. Bak böyle. Bekle.
Anne.
Bak bak öğretmenin ne yaptı? Şimdi bunu...
Anne.
Tamam bekle.
Bunu önümüze koyup sonra yıldıza
Bekle.
Yapalım bu arada.
geçiyoruz.
Şimdi bunu katlıyoruz. Tut bakalım.
Yıldızın kenarlarından içe doğru. Hafif, çok
Bak böyle.
Anne böyle ne?
bastırmadan. Bakın.
Da.
Evet, katlı yerler üstte kalacak.
Evet.
Dur bakalım.
İzleyin bakalım suyunuzu ne oluyor.
Aa bak açılıyor Eymen.
Biraz uzaklaştırabilirsiniz birbirinden.
Açılıyor. Anne.
Bakalım açılacak mı?
Sağ elim yıldız, sol elim kalp. Söyleyelim bakalım. Sağ elim yıldız, sol elim kalp.
Evet.
Evet, sağ elim yıldız, sol elim kalp.
Evet.
Evet, bir daha. Sağ elim yıldız, sol elim kalp. Aferin size.